Ben verdiğim sözleri tutmasını
Benekli Ayhan'ı Dubai'ye götürmüş tatile. Alper. Vay yavrum. Bak bu izlenir.
Ben verdiğim sözleri tutmasını çok iyi bilirim ve şu anda Benekli Ayhan'la birlikte Dubai'nin göbeğindeyiz. Abi
Dünyanın en büyük havuzu, dünyanın en büyük oteli. Ayhan abi! Sen elli altı bin lira telefon saplıyorsun.
Ayhan abi yapma yapma. bin iki yüz lira, bin iki yüz lira, bin iki yüz lira mı lan?
Millete selamünaleyküm arkadaşlar.
Oğlum Burger King'e gitmişler galiba öyle bir yere.
Herkese selamünaleyküm.
bin iki yüz lira mı tutmuş?
Aleyküm from Dubai arkadaşlar. Bundan iki ay önce bir söz vermiştim bir videoda. Tamamen spontane bir şey gelişti ve abi Dubai'ye gitsek mi dedik.
Tabii ben de inanmadım içinden.
De Aynen. İşte.
Gene sıkıyor, gene yalan görüyor yan demiştim genelde.
<laughs> Ve gerçekten de o gün geldi. Şu anda Dubai'deyiz. Daha önce Benekli Ayhan'la İstanbul'un, Türkiye'nin en lüks yerlerini gezmiştik. Yat turu falan yapmıştık. Ne? Asıl şov burada. Dedim ki hadi dünyanın da en lüks yerine gidelim ve Dubai'ye geldik. Abi birlikte Dubai'ye gidelim mi?
Benim pasaport yok ki.
Çıkar, çıkartırız. Bu video bizim Dubai'de çektiğimiz ilk videomuz ve bundan sonra da birkaç video daha gelecek. Çok çılgın şeyler yapacağız ve bu videoda da tamamen Dubai'nin lüks yerlerini gezdiğimiz, ettiğimiz bir video. Mesela şurası Burj Khalifa, dünyanın en yüksek
Çok az bir sesini açabilirsin bu arada.
Açayım abi.
binası ve birazdan şu direk var ya abi en tepede.
Şimdi şurası yirmi kat olsa yirmi, kırk, altmış, seksen, yüz yirmi, yüz kırk, yüz altmış, yüz yetmiş.
Birazdan göreceğiz. Şimdi Benekli Ayhan'la çılgın Dubai tatilimiz başlasın burada.
İkimiz kardeş.
Bir hafta on günümüz var birlikte ve bakalım bu süreçte neler yaşayacağız.
Çılgın bir bir hafta.
Bir sürü de video çekeceğiz. Bu sadece ilki. Ha bu arada bir şey göstereceğim bak. Şurada bak Five, Five Guys diye bir, bir yer var.
K K ne ne?
Bak. Gay değil ya. Bu arada bu videoda her türlü cinsellik, e, şiddet, ne bileyim küfür, aşağılama her şey olabilir.
Ne kafesi? Yani aşağılamıyorum da ne kardeş, kayış ne demek?
Şimdiden söylüyorum, buna takılacak varsa gitsin videoda.
Kayış.
Dünyada yediğim en iyi hamburgerci abi.
Ana acıdan ölüyoruz hele.
Bir ilk önce bence sana
E kuşbaşılı, kıymalı, lahmacun, tavuk döner yok mu? Tamam, senin için hamburger yiyeceğim.
tavuk döner yok.
Ayhan da, Ayhan da hamburger yiyor.
Ye benim için ye bak. Sen normalde hamburger yemiyorsun.
Yemiyor normalde, yemiyor.
Şimdi o zaman ilk başta Five Guys'a gidelim. Bir güzel bir hamburger yiyelim.
Yemeğimizi yiyelim.
Ondan sonra da ne bileyim Dubai Mall'a, işte dünyanın en büyük alışveriş merkezi ya da dünyanın en uzun binasına falan çıkarak başlayacağız.
Ananı sikeyim, gemiye bak. Allah Allah.
Burası çok romantik abi.
Gemiye bak diyor.
Bizim birlikte geldiğimiz iyi oldu buraya. Burada gezeriz birlikte.
Dur arkadaşlar, daha da gölü görmedik. Daha göl yok.
Ben romantizm peşindeyim.
Gölü görmedik de şey, ileri doğru büyüyor mu göl daha? Ben vallahi göl sandım, şeymiş, yapma havuzmuş. Ondan sonra şu binadan beşinci asansör çıkar mı? Bozulur mu? Donar mı?
Abi asansörle değil merdivenle çıkılıyor bu arada.
Bence şans yok ya. Ha, boku yedik. Yedi günde çıkarız herhalde son güne. Dünyanın en lüks A V M'si kardeş.
Ayhan abi burası Ankara'da nereye benziyor mesela?
Böyle bir şey yok. Ankara'da böyle bir yer yok.
Yok mu?
Ya şimdi hadi şehir güzel, çok güzel. Allah razı olsun getirdiniz de. Sıcak yani. Ben şimdi sıcağı seviyorum.
Çok sıcak.
Yani zarar olursa zaten zarar gelmez.
Bu arada Mert Efe günaydın da
Sıcaktan zarar gelmez.
Ha Mert Efe.
bizlerle. Mert Efe'nin kanalının da ilk videosunu burada çekeceğiz. Mert Efe'ye de Benekli abimize de mutlaka abone olun.
Yavrum Mert Efe ya.
Aşağıya linklerini bırakıyorum. Şimdi arkadaşlar Five Guys e, inanılmaz güzel hamburgerci.
Efsane bir adam.
Fast food zinciri gibi düşünebilirsiniz ama gerçekten mükemmel. Bakalım Benekli abimiz beğenecek mi?
Genel müdür de arkada.
Abi sana şöyle bir beyaz şey alalım. Bana da sana da. Ne diyorsun? Ha? Beyaz çarşaf Giyelim burada kesin.
Ama otel odasında giyerim ya da giymem.
Bu arada öyle bir post paylaşalım bence. Bak patlar patlar.
Abo patlar o zaman.
Arkadaşlar Instagram'dan likelamayı unutmayın.
Ayhan.
dört tane hamburger aldık. üç yüz altı e, dirhem tuttu. Yani ne kadar? bin iki yüz lira. bin iki yüz lira. bin iki yüz lira mı lan?
Oh.
Lan oha oha. Yuh. Ebesinin de dört tane hamburger aldık. üç yüz altı dirhem tuttu arkadaşlar.
Canı yanmış Alper'in.
Dirhem dört T L. Bu nasıl şey ya? Ama burada ben sıkıntının Five Guys'tan olduğunu düşünmüyorum. Bu ne yazık ki Türk lirasının problemi. Abi dört tane hamburger aldık. Ne kadar tutmuş olabilir?
Güzelden dört yüz.
bin iki yüz lira tuttu.
Bu deli mi?
bin iki yüz lira ne la?
Hamburgere. Biz geldik siz gelmeyin.
Abi hamburgerlerimiz hazır.
Biz geldik siz gelmeyin diyor.
Karşıdan söz verdiydi. Sözünü yerine getirdi Alper. Ben biliyorsun başka şeyler istiyorum. Ama olsun. Senin için hamburger yerim dedim.
Vallahi normalde hamburger yemiyor harbiden. Bir kere abi şu patateslere bak. Kabuklu, böyle işte baharatlı falan inanılmaz. Patateslerden bir kere beni kazandı.
Hazır değil yani.
Yok. Şimdi bunlar da bizim hamburgerlerimiz. Abi bak bak şuna bak. Bu arada ben de şey almışım, büyük hamburger almışım. O yüzden böyle pahalı tutmuş bu arada. Şuna bak.
Buna doyar mıyız?
Oho.
Doyarız doyarız. Bakalım beğenecek misin?
Köfte arasında sos sarı kaşar hiç sevmediğim, evet güzel.
Benim bu dünyada yediğim en güzel şey.
Köftesi güzel. Ev köftesi, ev köftesi gibi dediğin gibi haklı.
Çok güzel. Gerçekten çok güzel. Genel olarak beğendin mi beğenmedin mi?
Vallahi patatesi güzel, köftesi de normal evde yapılan köfte gibi. Öbür bizim bildiğimiz Ankara ve İstanbul'daki markalar gibi değil. Onlar gibi böyle kazık gibi oluyor, soğuk oluyor.
Ama buna da şöyle düşün.
Bildiğim bildiğiniz kıyma et tadı geliyor.
Şöyle düşün, buna da dört yüz lira verdim.
Burger'la McDonald's'ı gömdü.
O zaman yemeyeyim, eve götüreyim bunu, hemen Ankara'ya götüreyim. Ne yapayım?
Yarım gram, yarım gram altın yani. Bir de arada şey kum fırtınası çıkıyor abi burada.
Bak.
Birazdan oraya çıkacağız. Bakalım manzarasını beğenecek misin? yüz ellinci kata falan çıkacağız. Aynen, bakalım nasıl bir manzara ya da nasıl bir şey bizi bekliyor.
Allah göstermesin deprem, meprem, tsunami olmazsa, bina yıkılmazsa üç yüzüncü kata çıkıp geri ineceğiz. Hakkınızı helal edin, Allah'a emanet olun. Son videomuz olabilir.
Bu nasıl bir sıraydı ya?
Peki, harbiden dünyanın, harbiden dünyanın en yüksek tepesiymiş.
Abi baksana bildiğin çöl ama ya.
Manzaraya bak, uçak görünümü gibi.
Bak hala şuralar falan.
Dümdüz.
Şurası bizim aşağısı bak.
Ana yemek yediğimiz yer nere?
Yemek yediğimiz yer işte şurada. Ayhan abi beğendin mi?
Çok güzel, inanamıyoruz tabii, çok yüksek.
Ama uçaktan geliyor gibi yani, aslında çok da bir olayı yok.
Uçaktan da böyle görüyoruz da böyle yakın görmüyor tabii.
Evet.
Bu ne yüksek ne alçak, tam ortası değil mi?
Ama o kadar sıra beklemeye değecek bir şey değil bence ya. yüz ellinci kat.
Yok yok, kırk beş dakika belim ağrıdı, şu an eve gidip yatmak istiyorum.
<laughs>
Belim kırıldı, her yerim kırıldı.
Şu an yüz ellinci kattayız abi.
İsterse üç yüz olsun değmez. Yani değmez. Parası da değmez. Çıktığınızda çünkü sıra çok elim şu an belim ağrıdı, bak belim tutuyorum bak.
Kaç para acaba?
Şu an Ayhan abi kaybettik.
Ayhan abi.
Bulamıyoruz. Arkamızdaydı ama şu an yok. Hemen sistemimize giriyoruz.
Benekli Ayhan.
Benekli Ayhan neredeymiş?
Yol tarifi alıyorum Ayhan abiye. <laughs> Abi seni arıyoruz.
Heh.
Baba rente kara bak.
Oo, arabalara bayılır şimdi Ayhan abi.
Yolu kes yolu.
Ulan ben olacağım orada. Ulan şimdi ağlar da ağlar. <laughs> Benim Şahin'de bundan çok egzoz var la. Apart egzoz var.
Ayhan abi, şu ne biliyor musun?
Kesin dünyanın...
De, çok doğru.
O lafı deme de, o lafı deme dersen de kardeş.
<laughs>
Abi.
Dünyanın en büyük havuzu, dünyanın en büyük oteli, dünyanın en büyük neydi gölü, dünyanın en büyük...
De, tamam yine. Tamam şimdi bak yine dünyanın en büyük dönme dolabı.
Bak buyur gene, inanayım mı?
Ee, Londra'da var böyle çok büyük.
Neden, neden, neden dünyanın en büyük dönme dolabı?
Niye niye?
Neden dönüyor? Neden dönme oldu?
Vay vay.
<laughs>
Dubai'yi şey yapmak istiyorlar bu arada. Orayı böyle sahipleri land, arazi, toprak olarak görmek istiyor. Her şeyi turistik anlamda dünyanın en büyüğü olarak inşa etmek istiyorlar oraya. Yani zamanında bildiğin çölü bu hale getirmişler. Çok arkadaşımla gidip geliyor. Temuçin de Dubai'deydi ortağım geçen gün. Hatta formula yarışına falan gitmişlerdi Cem'le. Çok çok güzel bir yer ya. Ben gitmedim daha. Ge- Gezip görmek istediğim bir yer yani. Büyüklük takıntıları takıntı değil aslında. Bir şeyin en büyüğü çekiyor onları. Mesela dünyanın en büyük oyun festivallerini de e, orada yapacaklar gelecekte. Ben çok bilgi paylaşamıyorum şimdi de. üç dört yıldır kurgulanan böyle oyunla alakalı şeyler de var yani o tarafta. Çünkü onlara çok faydası oluyor. Dünyanın en büyük şeylerini yaptıklarında herkes böyle gelip görmek istiyor. Turistler de inanılmaz büyük paralar bırakıyor tabii oraya. Git, var mı Dubai'ye giden aranızda? Ha, büyüğü makbuldür bir de, evet, büyük şeyleri severiz.
<laughs>
Dünyanın en büyük havuzu, dünyanın en büyük köpek balığı, dünyanın en büyük A V M'si, dünyanın en büyük binası, dünyanın en büyük Luna Parkı.
Evet. Hepsi burada abi.
Hep bunlar deli mi?
<laughs> Abi bu...
Dünyanın en zenginleri, dünyanın neydi?
Tamam tamam ya. Hep dünyanın enleri işte. Bak bu da dünyanın en büyük dönme dolabı. Bu da...
Dünyanın en büyük fırlatma aleti.
Hayır. Dünyanın en büyük havada yemek yeme cihazı.
Bak e, e, M R vardı az önce galiba, şurada mı?
Burada
İstanbul'da da var mesela.
dünyanın enleri işte. Bak bu
Bak şu M R. Alışveriş merkezi gene en lükslerden biri.
da dünyanın en büyük dönme dolabı. Bu da...
Dünyanın en büyük fırlatma aleti.
Hayır. Dünyanın en büyük havada yemek yeme cihazı. Burada insanlar yemek yiyor orada. Havada.
Kafayı yemişler bunlar. Ne yeme bunlar kafayı yemişler.
Y- yeriz istiyorsan.
Ha yok bana yemek deme git. Sen üç gündür yemek yiyoruz. Lan bir yemek yedim uykum geldi la.
Tamam.
Uyumuşum orada.
Yukarıda peki birkaç tane Efes Ekstra yuvarlamaz mı?
Ama orada, orada, orada Efes Ekstra içebiliriz arkadaşlar.
<laughs> Abi ya.
Dünyanın en yükseğinde Efes Ekstra içme, içme yarışması yapacağız.
Şu anda marinadayız. Burası Dubai'nin sahili işte.
Ya.
Böyle bir yer.
Ya.
Bak burası da böyle ufak bir konser alanı gibimsi bir yer.
Şort da getirmedik. Nasıl yüzeceğiz? Kiloduna yüzeceğiz. <laughs>
Bak deve var abi, gördün mü deveyi?
Deveye onu çöl, çölde şey yaparız.
İnsanlar deveyle takılıyor.
Telafi ederiz.
Yapalım mı? Sen çölde yaparız tamam.
Çöle gidip deveye binelim.
Abi nasıl bir yer ama?
Çöl inanılmaz, çok büyük, okyanus gibi, kumu kıpkırmızı.
İnanılmaz bir kum ya.
Herkesin gelip göre, görmesi lazım bir yer ama gelebilirler mi bilmiyorum, gelemezler belki. İnşallah gelirsiniz.
O, yani bildiğiniz kum aslında. Her taraf kum. Hiçbir şey yok arkadaşlar gördüğünüz gibi. Şimdi arabayla safariye çıkacağız.
Develer nerede?
Bir kandırdılar, yüzmeye gözlediler. Yanıma şort getirdim. Şey yani suyu bırak, burada yani bir tane ot yok, ot. Şimdi buraya çöle geldik, jipine ralli yaptık, kuma yattık, resim çekindik. Başka ne sürprizim var diyordun.
Abi şimdi sana ufak bir şey aldık.
Tamam.
Şimdi senle bana. Şimdi onu giyeceğiz birlikte.
Tamam inşallah sevdiğim bir şeydir. Dur bakayım göreceğiz. Formadır inşallah.
Ayhan abi sana bu da yakıştı ha.
Bir sürpriz dedin, konuda eteğe de gidiyor. Sürprize bak.
İşte Ayhan abiye sürprizim.
Ayhan abi.
Sürprize bak amına koyayım. Kafamızı, kafamızı
Kum fırtınasından korumak için de işe yarıyor. Bir de beyaz olayı da şey, ışığı reflect ediyor, yansıtıyor benim bildiğim. Daha az terliyorsun yani, çok sıcak, altmış dereceye falan çıkıyor çoğu zaman. Kahvaltı yapıyorsun, böyle full kum geliyor. Bir anda bir fırtına geliyor. Kar yağar gibi her yer kum oluyor. Nefes almayı da sağlıyor bu kıyafetler.
bak altımıza etek giydirdi.
Abi şu an Dubai'deyiz. Bunu giymesek olmazdı. Adamlar bu e, çölde bunu giyiyorlar. Beyaz işte bir şey olmuyor. Kum gelmiyor.
Neden, neden?
Kum gelmesin, işte güneş çarpmasın falan filan.
Çok güzelmiş kıyafet lan.
Ayhan abiyle bu kıyafetlerle birlikte güzel bir kısa video çekeceğiz. YouTube Short, TikTok, Reels. Bütün bunlardan bizi izleyebilirsiniz. Abi birlikte Dubai'ye gidelim mi?
Pasaport yok ki.
Çıkartırız.
Oo. <laughs> Güzel olmuş.
Kendi götüne sağlık.
Mükemmel ikili.
Evet şimdi Ayhan abiyle dünyanın en büyük alışveriş merkezine girdik. Burayı gezeceğiz. Bak ilk girişte Hafız Mustafa diye Türk tatlıcısı var.
Çalışanlar Türk mü acaba, sorak mı?
Gel girelim.
Selamünaleyküm.
Kolay gelsin.
Türk, Türk çalışan var mı? Türk müsün? Where are you from? E ben de Türk'üm oğlum, biz neyiz? Bunlar deli mi?
Heh, oraya gelelim dur. Vallahi Türkler var. Kolay gelsin. Hoş bulduk. Benekli Ayhan'ı tanımıyor musunuz ya?
Türkiye'den ta buraya çalışmaya mı geldiniz? Şoföre zor gidiyor.
<laughs> Rahatla bak.
Nasıl hayat mücadelesi ya?
Hayat mücadelesi be abi.
Sen Sivas'a zor gidiyorsun, Sivas'a.
Bak bakalım abi tadı nasılmış.
Sırıtarak söylüyor.
Yok. Bundan dahi.
Eyvallah çok sağ ol.
Var var.
Ben diyetteyim lütfen.
Bir tane daha versin mi?
Ben diyetteyim, ben istemiyorum. İnsan yurt dışında Türk markalarını görünce gerçekten böyle bir anlamsız mutlu oluyor. Ayhan abi şu on iki bin lira.
Buyur, gözlükçüymüş. <laughs> Bana beni bile değiştirdi. Eder. Oğlum cam gibi gösteriyor. Gözlerim bir şey oldu benim. Bu zenginler niye giyinmeyi bilmiyor? Allah zaten sen şunu giyer misin ailenden biri?
Abi bir şey söyleyeyim mi?
Bu bebek elbisesi mi şey mi?
Sen sen bunu giymiş bir kadın görsen e, her şeyini verirsin muhtemelen.
Gördüm, gördüm.
<laughs>
Nişantaşı'nda gördüm. Bir tane bar vardı, ünlü bir bar. Araplar giyiyor bunu, Arap şeyler.
Şu Louboutin'lerin fiyatlarını bir sorayım mı? Siz burada durun, ben bir e, fiyatını öğrenip geliyorum. Ayhan abi, Ayhan abi on altı bin T L şu siyah ayakkabı istiyorsan.
Oh.
Ben bunu, bu dikenliyi ben yani yalın ayak gezerken giymem, dikenli bir kere hiç sevmedim.
Dört tane sağdırsın abi.
Tam yeşille siyah güzel, modeli falan güzel de şu dikenleri nasıl ödeyeceğiz evde? Kerpeten var. Bir de kerpetene para ver. Orada hırdavatçı bul şeyde, Ankara Seyran'da. Ben hayatta giymem. Ha dikensizi varmış la.
Di
Aa bak model.
Sorayım o zaman ben.
Aa.
ha, o zaman on altı bin lira verir misin ona?
Tamam on beşe bunu alayım. Bu deli mi?
Ayhan abi bak, içeride parası olanlar böyle arabayla gidiyor her yere. Yorulduk ya biz mesela yürümekten şu an. Birazdan boş görürsek parasıyla bizi şoför istediğin yere bırakıyor.
Parasıyla A V M içinde.
Ha, A V M'nin içinde.
Peki her adam süremez ki, insan çok burada.
İşte sürüyor, eze eze geçiyor abi böyle insanların anasını böyle şey yapa yapa.
Bir sürmen yapman lazım. Bir şoför olman lazım.
<laughs>
Gerçekten mi diyorsun? Güvenlik mi? Müşterilerim mi?
Alper küfür etmez normalde, çok böyle müthiş efendi bir adam. Ayhan abinin yanında o da bozulmuş biraz.
Hayır, müşterilere direkt. Birazdan boş görürsek bineriz.
Allah Allah. Aman aman kalsın. Bir mezer mezer başımı çalmaya. Bunlar daha mı iyi markalar?
Bunlar yani en üst markalar işte.
Bilinen markalar mı?
Çok bilinen. Mesela Off-White mesela on iki bin liraya falan tişörtleri var. Bakalım burada ne kadar. Ben bakayım geleyim mi? İçeride çünkü bununla girersek kovulacağız.
Sen bir sor da gel hadi.
Abi içeride bir tane tişört sordum. dört bin sekiz yüz dirhem dedi. Yani bu da yirmi bin T L'ye yaklaşık on dokuz bin beş yüz T L'ye tekabül ediyor.
Ayakkabıdan daha pahalı.
Evet abi bir s**tir olup gidelim buradan.
<laughs>
Ah o arabaya bak. Adamda ne para var? Üç hanım, bir beyefendi, bir çocuk, dört tane alışveriş yapmış, dört torba.
Tövbe yarabbi.
Ayhan abi alacak mı bir tane şey?
dört yüz euro mu?
Ha. Ha, şunu bir dene bakalım.
Kaç paraymış?
Yeminle yap yakıştı ha. Aha bu. Yemin ederim bu abi.
Bu da yeni mi çıkıyorsa? Yazlık mı ne bu?
Onu güzel oldu ha.
Evet, burada gerçekten güzel bir mağaza bulduk. Mağaza bakın şöyle bir şey. Merdo baksana oğlum, bu tam senlik bir ceket.
Buyur.
Kaç T L bu? otuz altı bin lira diyorum ben.
Ben beş milyar diyorum ama markaysa elli bin lira derler.
on yedi bin lira diyorum.
on yedi bin lira.
on yedi bin T L diyorsun. Ee, yirmi altı bin T L diyorum.
Do you know how much is this?
Uh, one thousand eight hundred.
one thousand eight hundred. bin sekiz yüz dirhem dedi.
Tamam çarp dörtle iki, dört, altı, sekiz bin dirhem oldu. yedi bin beş yüz dirhem.
sekiz, sekiz, sekiz bin lira. Sen, sen misin en yakın?
yedi bin beş yüz dirhem.
Dirhem değil, T L. sekiz, sekiz bin T L Merdo.
Ben on yedi bin lira.
Sen on yedi bin.
Ben,
Sen?
Ben yirmi, ben on beş bin lira.
Sen beş bin lira dedin ama ya da elli dedin.
ben markaysa elli dedim, marka değilse beş bin lira.
E mar marka abi, marka.
Değil marka kardeş, bu kullanılan ikinci el bu.
Ayhan abi bak, sana alalım şundan, çıplak ayak giy. Direkt içi şeffaf.
Lan niye giyeyim? Normal giyeyim. Çorabına giyeyim.
Çorapla giy.
İstediğin rengi koyabiliyorsun ayakkabıya. Çok büyük inovasyon.
Ee, ayakkabı siyah, çorap siyah, mavi, kırmızı ki kırmızı olsun.
Çok iyi, çok iyi. dört bin dört yüz dirhem. on altı bin lira. on yedi bin lira abi.
<laughs>
Abi bu sizin Sincan'da çok şey iyi olur.
Ne diyorsun sen ya? Herkes bana bakıyor, utanıyorum, çabuk çıkar şunu. <laughs>
Teknoloji marketteyiz. Burada altın telefonlar var.
Hah,
La kaplama altın
Tanesi...
bunlar şimdi zevkli olur.
değil la.
Abi tamam altın kaplama ama bir baksana, göstersene. Bak tanesi on üç bin dirhem.
Tam dört ile çarp elli altı bin lira yapmaz mı?
elli iki bin lira yapıyor.
Kardeş bak on üç bin dokuz yüz doksan dokuz dirhem. Bir dirhemi benim başıma mı sokuyorsunuz?
Sen ne yapıyorsun Ayhan abi burada ya?
Aha buyur.
Ayhan abinin, Ayhan abinin hayranları yani.
Ayhan abi burada bile tanıdılar ya.
Valla Dubai'de Benekli Ayhan'ı göreceğim desem.
Dünya starı ya adam.
<laughs>
Telefon iPhone almaya geldim yirmi bin lira değil elli altı bin lira çıktı.
Vallahi Allah inanmam Ayhan abi.
Benekli Ayhan'ı bildiğin e, videonun ortasında bile tanıyorlar. Dubai'deyiz, bir alışveriş merkezinde.
iPhone almaya geldim.
İnanılmaz.
Adama bir iPhone şey yaptırayım.
Ben inanamıyorum şu anda.
Tanıyor musun Benekli Ayhan'ı?
Limonum senin gördüm. Beni fakirler ve altmış beş yaş üzeriler tanımıyor sadece.
Aynen.
Beni bebek yani.
Biz iki gruba girmiyoruz.
Niye niye? Nijeryalı. Sen neresi? Where are from? Nijerya.
Cameroon, Cameroon.
Kamera. Sen koşucusun, sen koşucu.
Samuel Eto'o.
Etiyopya değil, sen koşu koşu böyle koşucu. Hüseyin Bolt.
R- runner.
Hüseyin Bolt sokucu.
Sokucu değil. Yok.
Saplamacı ben. Sen sap... İyi saplarsınız ben biliyorum. Bu kap mı?
Ya.
Anlamıyor ki. Bu kap, anan bu kapmış. Telefon nerede? İçinde mi?
twenty-four karat.
Telefon mu?
This one is just case or uh, is, is phone, right?
Ana telefonmuş. Telefonmuş. He tamam. elli altı bin lira.
Okay.
Bana ucuz diyenler nerede?
Altın kaplama bir telefon elli altı bin lira, yani on üç bin dirhem ve telefon, yani bu sadece kap değil.
Telefonmuş ben kap.
Hissiyatı da gerçekten güzel. Gözlerini kırmızı elmas falan yapmışlar. Eğer çöpe atacak bir elli bin liranız varsa mutlaka alın.
Bana yakışıyor elime ver bir. Parayı buldu götü kalktı derler. <laughs> Ben kırmı yap dur. Şöyle yaparım. Şöyle.
Ayhan abi yapma yapma öyle.
Bak.
<laughs> Ya.
Abi sen şunu bana ver de.
Oraya da sokulmaz ki o ya.
Abi sen düşüreceğin gibi bir his var. elli altı binlik yapma bizi şimdi.
elli altı bin lira. Bana yirmi bin dediler abi alma dediler. Ankara'da oğlum otuz bin lira bu. Benim oturduğum ev my house doksan bin dirhem. Sen elli altı bin telefon saplıyorsun.
<laughs>
Ee,
Benekli Ayhan sıfır altı, Instagram, YouTube e, beş milyon, beş milyon, ben, ben fakir aç beş yüz bin.
five hundred.
Ben gariban, o zengin.
five hundred million.
Buna, buna zengin, buna saplayabilirsin.
evet.
Buna, bunu buna alır. Halter, halter. Halil Mutlu, Türk İş, Halil Mutlu dünya şampiyonu. Naim Süleymanoğlu. Halil Mutlu benim arkadaşım.
You know?
Halil Mutlu, Naim Süleymanoğlu, Türk İş.
Burada her canlıdan var abi. Köpek balığından tut böyle en ufak balığa kadar.
Şimdi bunlar temiz suda yaşamaz.
Bunlar bunlar ne suyu biliyor musun?
Ne suyu bu?
Gerçek okyanustan suyu almışlar adamlar, buraya getirmişler.
Peki bu köpek balığı bunlar niye yemiyor? Böyle köpek balığının ben Allah belasını versin. <laughs> Aha şurada geliyor, ağız açık geziyor.
Bak köpek balığı nerede? Bak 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 bak. Şurada abi, burası da dünyanın en renkli şekercisi.
Ayhan abi, topi top vardır ya, lollipop. Sever misin?
Ha buyur. Ananı sikeyim buyur. <laughs> Şeker mi top mu bu?
Bu şeker abi. Adamlar burada gözünün önünde yapıyor bu şekerleri.
Nasıl?
Çok güzel şekerler var. Aşırı güzel tatları.
Başım döndü bu gidiyorum ben mi gidiyorum? Bu ne ne? Ya.
Şundan alacağım, bir tadına bakalım. Aşırı güzel abi bunlar. Ben hayatımda yediğim en güzel şekerler bak, yemin ederim.
Limonlu mu ne o? Eski mi? Eski olsun eski.
Şöyle bir şey, karışık bütün meyvelerden yapmışlar. Bak size şu kadar söylüyorum, benim hayatımda daha iyi bir şeker yemedim yani böyle.
Niye niye?
Niye, niye, niye?
Niye niye niye?
Neden? Şunun bir tadına bakalım abi.
Limonlu mu ne bu ya?
Al bir tanesini.
Aa limon.
Al Merdo. Onur sen de al.
Emeceğiz mi emeceğiz mi?
Emecen, emecen. Bence çok güzel.
Abartılacak bir şey yok burada be.
Yok mu?
Eşkim olaydı çok tatlı la.
Ya az evvel biraz abarttım ama güzel yani.
Çok tatlı.
Güzel ama ya, güzel, şey yapmayın. Buna şimdi iki yüz lira verdik diye bana kendimi kötü hissettirmeyin.
<laughs>
Geçen sene daha iyiydi, bozmuşlar. Şimdi metroya bineceğiz. yirmi beş dakika
Ve Efes ekstra falan vermeleri lazım Ayhan abiye ya.
yürüdük Dubai Mall'dan. Allah belasını versin böyle metronun. Yürü, yürüsek kırk, yani bir yirmi dakika daha yürüsek bizim oteldeydik.
Üç defa taksiye bindik. En kötü bir şey diyeceğim. İki üç kere taksiye bindik. En kötü ne yazıyor?
beş yüz lira falan yazardı yani.
Ortalama beş yüz yazıyor taksi.
Bakalım metro ne kadar olacak?
Bir de metroya bakacağız. Haydi altın alma, gümüş al.
Aa, gold diyor, regular diyor. Gold gidek mi lan? Gold gidelim.
O.
on dört diyor. Kişi başı.
Dur bir.
Bir saniye.
on dördü dört ile çarp. elli iki lira metro. Maşallah. elli iki lira olur mu şey metro? elli, yüz, yüz elli, iki yüz. O zaman taksiye bile oğlum.
Şimdi metroya geldik. Abi.
Hangi yön? Peki Sincan bu ya.
Sincan bu taraf.
Sincan bura, Kayaş bura. Sen hangi yöne bineceksin peki?
Gold aldık abi.
elli altı milyon.
dört, bak dört dirhem vermedik, on dört verdik.
Tamam.
Gold Station varmış burada. Gold Wagon. Gold Class.
elli, yüz, yüz elli, iki yüz, altı, on iki, yirmi dört, iki yüz yirmi dört lira.
Taksiden daha pahalıya geldi anasını satayım.
iki yüz yirmi dört lira. Taksiye binsek yüz doksan yazıyordu. Bu deli mi?
Sen hayatında hiç Gold Class metroya binmemişsindir diye düşünüyorum abi.
Bu deli mi? Ben gece kulüplerinde loca yaptım. Geçen üç bin altı yüz lira girdi götüme. Bu deli mi? Bana bir alıştı.
Bir şey söyleyeceğim.
Arkadaşım beni bana alıştırdı. Bir ayda bilmiyorum.
Niye üç bin altı yüz liraya girdi sana? Ne, ne uğruna girdi?
Arkadaşlarım oturma, ayakta durmaz. Bistro'da oturmayız, bistro'da durmayız diyor. Bistro ayakta, loca.
Aha.
Bir saatliğine gidiyorsun, kanepede oturmuyorsun da.
Arkadaşlar
Şampanya patlatıyor, bir milyar. Loca dört bin lira, üç, beş bin lira.
ben bu ben bu muhabbeti uzatmak istemiyorum abi. Çünkü evliliğim bitsin istemiyorum. Burada kapatıyorum bu konuyu.
Aha tamam ben bırakayım gezmeyi. Kazino var, var, gece kulübü gece gezmiyorum kardeş. Bunlar şimdi içmiyor mu? Gece gezmiyor, anlamadım ki ben. Hani buradakiler ne yapıyor? Aha geldi gold.
Aa, yataklı mı?
Yataklı mı diyorsun? Bir saniye.
Altın kaplama.
Hiçbir espri yok, gel abi otur. Bildiğin tren ya. Yani hiçbir esprisi yok. Hani ben bir gold göremedim. Ama şu güzel gerçekten, bu sistem. Giderken de böyle güzel bir manzarayla gidiyorsunuz. Güzel yani aslında hani. Ama çok daha pahalı olmuş bu yerin üstüne yapmaya çalıştıkları için.
Gold'un normalden farkı neymiş ki? Güzel ya, güzel bir Dubai turu izledik. En son dolandırıldılar ama Gold diye. Evliliğim bitsin istemiyorum demiş. Adam niye demiş bilmiyorum.